Kodlamayla bir oyun hazırladık. Burada mandallarımız var. Burada yedi kartlarımız var. Gördüğünüz gibi en altta sarı var. Sarıyı takıyoruz. Çok eğlenceli bir oyun.
Bir tane karton kutu buldum ve onu üstüne böyle pet şişe ağızları birbirinden yardım alarak pet şişe ağızlarını kestim ve buraya yapıştırdım ve kapak buldum. A4 kağıdını o A4 kağıdını boyadım ve burada da kartlar yaptım. Şimdi geçelim oyunumuza. Şimdi buradaki renklere göre bu kapakları buralara yerleştireceğiz. Şimdi ben bunu seçtim.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Evet oldu. Onun gibi bir şekil elde edebildik.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz sizinle kodlama çalışması yapacağız. Kodlama çalışmamızda hangi malzemeleri anlatıyorum. Burada bir adet böyle renkli dairelerimiz var. İçlerini boyadık pastel boyalarla. Ve burada karelerimiz var. Nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Şimdi buradaki gösteren şekillerden geçireceğiz.
Bitmiştir. Göstereyim mi arkadaşlar kaldırıp? Bakın arkadaşlar. Bu. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Burada kartonumuz var. Böyle kapaklarımız var. Ve burada renkli çubuklarımız var. Şimdi oynayacağız. Şimdi kartonumu alayım. Bunun aynısını renkli böyle yapacağım.